Selamun aleyküm kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Üniversiteyi bitirdikten sonra ailemin yanına geldim. Annem ve babamla hasret giderdikten sonra ninem aradı. Beni çok özlediğini söyleyip köye yanına çağırdı. Ben de şehirden sıkıldığım için güzel olur umuduyla geleceğimi söyledim. Ninemgilin köyü dağ eteklerine kuruluydu. Arabayla köye vardık. Köy sanki 1800'lü yıllardan kalma gibi hiç gelişmemiş bir köydü. Köye ilk gelişimdi. Her şey çok güzeldi. Dağ havası, eski ahşap evler ve manzara harikaydı. Ninem beni akşam olmaya yakın çağırdı. Evde ninem ve dedem vardı. Eve gidip ne olduğunu sorduğumda oğlum hadi içeri gir. Vahşi hayvanlar iner köye bu zamanlar dedi. Dağdayız ve yukarımız da ormanlıktı. Bu hayvanların köye inmesi normal bir şeydi. Diğer günün sabahı erkenden uyanıp köyde yürüyüşe çıktım. İleride bir amca tavukları yemliyordu. Yanına varıp ben filancanın torunuyum, nasılsınız falan diyerek muhabbete girdim. Ve o amcanın köy muhtarı olduğunu öğrenince meraklanıp sordum. Daha önce köye inen vahşi hayvanlar hiçbirine saldırdılar mı diye. Muhtar amca bana bakıp güldü. Yok oğlum, ne vahşi hayvanı, burada ve çevre köylerde böyle bir şey olmadı bugüne kadar dedi. Ama ninem akşam olmadan içeri girmemi yoksa vahşi hayvanların saldıracağını söyledi ve akşam kimseyi dışarıda görmedim deyince muhtar amca anlatmaya başladı. Oğlum biz de ne olduğunu anlamamıştık başlarda. Bundan yıllar önceydi. Güneş battıktan sonra dışarıda olanlar bir anda ortadan kaybolmaya başladılar. Kim akşam dışarı çıkarsa bir daha ondan haber alınamıyordu. Bunun üzerine jandarmayı çağırdık. Jandarma her yeri aramasına rağmen hiçbir ize rastlayamadılar. Sanki yer yarıldı, kaybolanlar da içine girmişti. Bu olaylar devam ettiğinden dolayı jandarma da akşam sokağa çıkma yasağı çıkardı. Biz de kurala uymaya başladık. Daha sonra bazı evlerin gece yarısı kapısı çalınıyor, kim kapıyı açarsa o da kayboluyordu. O da kayboluyordu. Kimseye akşam vakti kapı açmıyorduk. Buraya yakın bir yerde bilinen bir hoca getirdik. Hoca daha arabadan iner inmez tevbe estağfirullah, tevbe estağfirullah deyip arabaya bindi ve çabuk sür arabayı deyip hızlıca uzaklaştı. Köyü boşaltıp başka yere göçmek de aklımıza geldi. Ama bizlerin durumu belli. Başka yere göçecek kadar paramız yok.
Biz de mecburen kalıyoruz burada. Sakın akşam kapı çalarsa açma ve pencereden de bakma dedi. Korkmuştum muhtarın anlattıklarından. Hemen ninemin yanına gittim. Beni öyle görünce ne oldu oğlum sana dedi. Ben de muhtar amca bana her şeyi anlattı. Neden akşam çıkamadığımızı dedim. Ninem de korkarsın diye anlatmadım dedi. Ve oğlum benim yaylaya çıkmam gerek. Yarın sabah gelirim hemen. Deden birazdan gelir eve dedi. Ve gitti. Ben de dedemin evde olacağını duyunca tek başıma kalmayacağım için rahattım. Evde tek oturup dedemi bekliyordum. Ninem yemek hazırlamıştı. Yemeği yedikten sonra sofrayı kaldırdım. Hava çoktan kararmış, akşam olmuştu ama dedem hala yoktu ortalıkta. Birden sertçe kapı vurulma sesi geldi. Tam kapıyı açacakken muhtarın söyledikleri aklıma geldi. Kimseye kapıyı açma demişti ama gelen dedem olabilirdi. Kapıyı açtım. Dedem gelmişti ama garip bir şekilde bana kapıyı niçin açtığımı sordu. Ben de senin olduğunu düşündüğüm için açtım dedim. Dedem direkt odasına çıktı. Ben de korkmuş bir şekilde yatağıma girdim. Gece kabuslar görerek uyandım. Sabah olmuş, kapı çalıyordu. Kapıyı açtığımda ninem ve dedemi gördüm karşımda. Ninem, dedem beni tek bırakmamak için benle birlikte yaylaya geldi oğlum dedi. Ben bunu duyunca şaşırıp öylece kaldım. Ne olduğunu anlayamadım. Dün akşam kapı çaldı ve dedem geldi dedim. Dedem, ne diyorsun oğlum sen? Ben hiç eve gelmedim ki dedi. Muhtar sana anlatmadı mı? Kapıyı neden açtın dedi. Bana içeri girdiğinde ne yaptığını sordular. Dedem kılığına giren kişinin, ben de sizin odanıza girdi dedim. Hemen odaya gidip baktılar. Aman yarabbi, karşılaştığım manzara beni korkutmuştu. Oda darmadağınıktı. Her şey kırılmış, yerlere atılmıştı. Duvarda da anlamadığım bir de yazılar, semboller vardı. Odaya iyice baktık. Kimse yoktu. Dedem, ninem şaşırmışlardı. Genelde kapıyı açan kişiler kayboluyorlardı. Ama bana bir şey olmamıştı. Telefonumla hemen duvardaki yazının fotoğrafını çektim ve köyde kim önüme geldiyse bu yazıyı onlara sordum. Ama kimse bu yazıyı bilmediğini söyledi. Köyde dolaşırken aklıma muhtar amcaya sormak geldi. Hemen yanına gidip ona bu yazıyı sordum. Muhtar amca bunu kimin yazdığını sordu. Ben de başımdan geçen olayı anlattım ve ne yazıyor burada dedim. O da İbranice yazılmış bu ama sözcükler çok anlamsız dedi. Tek tek anlamlarını söyledi. Ölüm, yeniden doğuş, kıyamet ve korku yazdığını söyledi. Kelimeleri birleştirdiğimiz zaman bile anlamlı bir cümle oluşmuyordu. Akşam olmak üzereydi. Muhtar amca hemen eve git. Hava kararıyor. Yarın olayı iyice anlatırsın dedi. Eve geldim. Düşünceli bir şekilde yatağıma uzandım. Meraklanmıştım.
Yerimde duramıyordum ve pencereden dışarı baktım. Karanlıktı. Odam ormana bakıyordu. Onun yanında da dağlık bir alan vardı. İleride ağaçların oynadığını gördüm. Hayvan olduğunu düşündüm. Sonra ormandan keçi ya da koyuna benzeyen bir sürü çıktı. Başlarında da bir çoban vardı. Ben onları izlemeye başladım dikkatlice. Çobana bakıyordum. Ayın ışığı her yeri aydınlatıyordu. Ama çobanın yüzü yok gibiydi. Çok garipti. Kimse akşam dışarı çıkmazken bunun dışarıda ne işi vardı diye düşündüm. Ben çobanı izliyordum. Sonra birden çoban bana doğru bakmaya başladı. O anda çobanın yüzünü gördüm. Yüzü simsiyah ve korkunçtu. Onunla birlikte sürü de bana bakıyordu. Hemen eğildim. Biraz bekledikten sonra tekrar baktım. Camın hemen dibinde çobanla yüz yüze geldim. Korkuyla uyandım. Ter içindeydim. Acaba gördüğüm rüya mı, gerçek miydi? Bunu bu akşam anlayacaktım. Odamdan hiç çıkmadım o gün. Akşam olmasını bekledim. Hava kararmıştı. Karanlık çökünce pencereden bakmaya başladım. Ormandan dünkü gibi sürü ve çoban çıktı. Ben perdenin arkasından bakıyordum. Beni görmesinler diye. Sürü simsiyah bir dumanın içinde insan suretine büründüler ve köyün dört bir tarafına dağıldılar. Galiba bunlar kapıyı çalıyorlardı. Kapı sesiyle irkildim. Kapı çalıyordu. O kadar sert çalıyordu ki kırılacak gibiydi. Hemen yatağıma geçtim. Yorganın altına girdim. Çok korkuyordum. Sonra o kapıyı çalan kişi pencereye geldi. Perdeden gölgesi görünüyordu. Korkudan kalbim çok hızlı çarpıyordu. Cama vurdu. Biraz bekledikten sonra çekip gitti. Sabah uyandığımda bile korkum hala devam ediyordu. Bu olayı birisi durdurmalıydı artık. Bu şekilde yaşanmaz. Akşama kadar bekledim ve cesaret edip gizlice dışarı çıktım. Çobanın ormandan çıkacağı yakın bir yerde ağacın arkasına gizlendim ve çobanı beklemeye başladım. Çığlık sesleri gelmeye başladı. Bu seslerle birlikte sürü ve çoban geliyorlardı. Hep aynı yerden çıkıyorlar. Tam insana dönüşecekken fotoğraflarını çektim. Ama flaşı açık unuttuğum için hepsi benim olduğum tarafa bakmaya başladılar. Hemen koşarak ormanın içine daldım. Biraz uzaklaşınca rahatladım. Nefesimi toplamaya çalışıyordum. Biraz bekledikten sonra eve gittim. Fotoğrafa baktım. İnsanların gözlerinin aşırı derecede parlamasından başka hiçbir şey görünmüyordu. Sabah olunca hemen muhtar amcaya gittim. Fotoğrafı gösterince sen ne yaptın? Seni de alabilirlerdi dedi. Sonra fotoğrafa bakınca şaşırmıştı.
Fotoğraftaki insanların kaybolan insanlar olduğunu söyledi. Ama çobanın yüzü görünmüyordu. O anda aklıma geldi. Çoban dışında hiçbir gariplik yoktu. O çoban bence insanlara bir şeyler yapıyordu. Çobanda bir şey vardı. Meraklanıp akşam ormana girdim. Çığlık sesleriyle sürü ve çoban gelmeye başladı yine. Arkamdan biri bana dokununca korkup bir anda arkamı döndüm. Dedem karşımdaydı. Acaba dedem miydi? Yoksa onlardan biri mi? Bu şekilde düşünürken yerden bir taşla beni bayılttı. Ayıldığımda ormanın az ilerisindeydim. Orman yanıyordu. Sonra muhtar geldi ve arkasında kaybolan insanlar vardı. Bana iyi olup olmadığımı sordu. İyiyim dedikten sonra kalktım ve ne olduğunu sordum. Bana dedemin çıldırıp elinde benzinle ormanı yaktığını söyledi. Çok üzülmüştüm. Dedem köy ve benim için kendini feda etmişti. Yangından sonra her şey normalleşti. Akşamları dışarı çıkabiliyorlardı artık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.